Ceyda'nın bilgisayarı temiz abi. İşle ilgili dosyalar falan var yani. Video kaydıyla ilgili hiçbir şey bulamadım. Ya bilgisayarı aktarmadı belki de. Neyle kaydettiyse hala oradadır. O da kim bilir nerededir. E ne yapalım? Yani başka bir şey düşüneceğiz o zaman. Hadi gidelim biz. Nasıl hissediyorsun? İyiyim ya. Biraz başım kırdım. Verken. Anlaşmamız böyle değildi yalnız. Onu kastetmiyorum. Asansördeki o gösterinin amacını merak etmiştim sadece. Asansördeki gösteri falan değildi yani. Gerçekten kötü oldum. Söz konusu siz olunca nedense hiçbir türlü inanamıyorum. Ayrıca derinden bir sezgiyle beni oyaladığınızı düşünüyorum. Oyalama falan yok. Sen bizimle kukla gibi oynamaktan keyif alıyorsun ama biz eğlenmiyoruz. Ben çok eğleniyorum. Akşama size geleyim de yemeğe. Eğlencemiz artarak devam etsin. Ama herkesin önünde harlı bir kavganızı anmadan da gitmem. Tamam, akşam görüşürüz o zaman. Hadi. Hadi. Yemeğin ortasına nasıl yapayım şimdi? Ama o da sizin probleminiz. Ya bekleseydin bari yemeklerimiz bitseydi. Vakit yok ki. Tamam buldum bir şey ben. Ya ben düşündüm de benim hiç iştahım yokmuş. Hadi size afiyet olsun. Bana da müsaade olsun. Hayır efendim hiçbir şey olmasın. Otur yerine. Kerem nereye? Anne Almanya'dan arkadaşlar geldi. Onlara hoş geldin partisi düzenliyoruz Galata'da. Ben gidiyorum. Ya ben senin bilirim o partileri. Nereye? Pardon? Ne demek pardon? Ay üstüme iyilik, sağlık. Hülya, sen sus. Görüyorsun bak, ailemin içinde sen utanmıyor musun? Senden izin mi alacağım bir de? Ee, yeter ya. Akşam akşam nereye gidiyorsun sen burada beni tek başıma bırakıp? Kocam değil misin? Yanımda otur. Bana bir daha sesini yükseltirsen. Ne olur sesimi yükseltirsem? Bir gece de otur aşağıda film izleyelim canım. Aa, susun bakayım. Oturun yerinize. Evet, Almanya'dan arkadaş geldiyse... Ona gidilecek, hoş geldin denilecek. Ama Musun amca yani yemekteyken olacak iş mi biliyorsunuz Kerem tamam bir dakika, sen de gidersin. Birlikte gidersiniz, yeni insanlar tanırsın, bir hava alırsın, değişiklik olur senin içinde. Yok baba, o kadınların gelebileceği türden partilerden değil o. Aa. Ben giderim şimdi, hadi eyvallah. Ne demek ya? Nereye gidiyorsun? Karının olmadığı yerde sen de olmayacaksın bundan sonra. Babacığım, rezervasyon kalmamıştır şimdi orada. Hı. Sen evli bir adamsın. Bitti öyle erkek erkeğe kakarak ikiyle <laughs> ha Rezervasyon yoksa da bir sandalye rica edersiniz sıkışırsınız masaya oturur de. Hadi bakayım öp karını barışın tut elinden beraber gidin. Hadi ne duruyorsun? Ha? Hadi bakalım beklemeyin hadi. Hadi güle güle. Allah Allah ya. Haza. Efendim Hazal'cığım. E, emin misin bizim evde düşürdüğüne? E, tamam şimdi e, ben bakarım sonra sana haber veririm tamam mı? Hadi görüşürüz. Ne oldu ya? Ne olmuş Yelda abla? Ay Hazal aradı. E, tarağını düşürmüş burada herhalde. <laughs> neyse neyse siz yemeğe devam edin ben bir bakıp geliyorum. Ceyda ne oldu kızım? Yemeği mi beğenmedin? Suratın bir düştü öyle. Aa yok Musna her şey çok güzel. Ben zaten bayılırım brokoliye. Hey, afiyet olsun. Suyunu da iç arada suyunu. Haklısınız bugün çok az içtim. Biraz su içeyim. Alo Rıza efendim. Hayırlı akşamlar. Muhsin amca iyi akşamlar. Ben senin dediğini düşündüm. Hani şey vardı ya. Ne varmış oğlum? Şu doktor. Öfke şeysi için. Ha, aferin aferin. Bak iyi düşünmüşsün. Şimdi yanında kağıt kalem var mı? Vereceğim numarasını sana. Yazıyorum amca söyle. Nereye gidiyoruz? Bilmem sen söyle. Nasıl bilmem? Ya kaç dakikadır yol gidiyoruz. Nereye gittiğimizi bilmiyor musun? Vallahi bilmiyorum. Öyle saçma zaman çıktık evden. Karaköy'e mi gitsek bak? iyi bir DJ yakalarsak ortam güzel olabilir. Ay yok Karaköy falan deme bana. Ben senin müzik zevkini gördüm. Olmaz. Ya sahile falan mı gitsek? Sen emekli misin? Ne yapacaksın sahil? Ne alakası var ya? Öyle gürültü müzik falan kaldıramam şu anda. O yüzden söyledim. Sahi ya. Sen akşamlarını nasıl geçiriyorsun normalde? İşte yemek yiyoruz. Yemekten sonra bulaşıkları falan yıkıyorum. eğer abimin benle uğraşası yoksa... ...odama geçiyorum. Film izliyorum, kitap okuyorum. Dışarı da çıkıyorsun. Ben çıkıyorum tabii. Böyle yazın dondurma yemek için Buse'yi bahane ediyorum. Böyle mahallede turluyoruz. Bizim mahalle çok güzel aslında ya. Yani her ev ayrı hikaye. Ee, başka? Ee, pikniğe gidiyorsa hale. Hmm. Peki senin e, bireysel olarak e, bağımsız bir e, insan olarak yaptığın bir etkinlik falan yok mu? Tek başına mesela? E, Kitap okuyorum dedim ya. Yani bence dünyanın en bağımsız ve en büyüleyici etkinliği. İstersen seni bir yerlere götürebilirim. Ya ben sana dedim işte sahile gidelim diye. Ama bak öyle senin bildiğin sahillere benzemez burası biraz farklıdır. Tamam hadi o zaman. Sen yol tarif et bana. İyi tamam. Allah Allah, hiçbir yerde yok. Ay delireceğim. Yelda teyzeciğim, sakin olun. Bulunur. Yelda Hanım, Hazal Hanım'ın girmediği odalara bile baktım. Ama hiçbir yerde bulamadım. Allah Allah. Tamam canım, tamam. Ha, Hazal. Alo. Ha, Hazal'cığım. Ee, ya maalesef bulamadık Tara. Efendim? Ha? A, ta, tamam canım, tamam canım, tamam. Tabii tabii e, aklımızda bulunsun. Yani biz yine etrafa bakarak oluruz tamam mı? Ben eğer bulursam e, hemen seni arayacağım zaten. Tamam? Hadi hadi öpüyorum canım. Görüşürüz. Görüşürüz. Hoşça kal. Allah Allah. Biz kadın bu kadar tantana etti taram diye diyoruz ama e, kızcağızın anneannesinden kalan yadigar sedef taraymış. E tabii ya manevi bir şey varsa kaybolunca insana bayağı koyar tabii. Çıkar çıkar o bir yerden. Tekine yine arıyor. Ha canım, ha Hazal'cığım. Ne? A ama canım benim Hazal'cığım bak şimdi, bak şimdi. Hani sen şimdi tarak bizim elimizdeymiş, evimizdeymiş de... ...hani sana vermiyormuşuz gibi davranıyorsun. Olmaz, olmaz yavrum böyle. Hani yani sen nereden, nereden çıkarıyorsun ki şimdi? Nereden biliyorsun o tarağın bizim evimizde olduğunu? Anlamıyorum yani. Ee, i̇yi, hadi. Ha, tamam, tamam, hadi. Oldu, Hı. hadi, hadi. Hoşça kal. İyi akşamlar. Görüşürüz. Ya gel daha sakin ol, Allah'ını seversen ya. Şimdi dört koldan kalkar, hep birlikte ararız. Salona bakarız, bahçeye bakarız. Bulursak veririz, yoksa yok deriz yani. Ay sinir oldum Musa. Tamam, sinirimle gel. Hadi kalkın, kalkın. Tabii kalkın yardım da, ederim ya. ben de. Tabii, tabii, tabii. Ay bu da neresinin tarağı için? Bu ne tantana canım? Allah Allah! <laughs> tamam, bakmayın siz de kalkın. Hepiniz bir yerlere bakın ya var, ne yapacak? oraya falan düştüyse belki yere böyle düşmüştür. Allah. Nereye gitmiş? Tamam gelmeyin kendinizi bulacağız ya. Allah Allah kuş olup uçmadı ya bu? Nereye kadar? Pembe rüyalar. Anla artık farklı dünyalar. Neden burası? Anlatsana biraz. E baksana. Ya süliyeti bozulmayan en yerlerden birisi de burası. İstanbul gibi değil yani. Böyle kocaman gemiler geçer. Aha. Mis gibi deniz. Deniz havası. Ya insanlar mutlu, huzurlu. Böyle İstanbul telaşı yok yani kimsenin suratında. Sen abinleri atlatıp nasıl geliyordun buraya? Yani şöyle ki... Biz bir gün işten çıktık mesaiye kalmıştık tabi. Servis herkese evlerine bırakacak. Bizim de servis bozuldu. E tabi otobüse kadar yürüyecektik. Sonra burayı fark ettik. Ya festival var zannediyorduk başta. Ama değilmiş. daha sonra biz böyle her mesaiye kaldığımızda servisten kaçar buraya gelirdik. Ama sonra böyle oturup içe şey içmemiştik. Kısmet bu geceye yemiş o zaman. O zaman şöyle diyelim. İyi ki kavga ettik de evden çıktık. <laughs> i̇yi ki. <laughs> Çıktığımıza değdi. Vallahi değdi. <laughs>

Sınav başladı en başından ah, Kötünün gözünden Allah Dinle hayatı Ama dön dolaş Yok telaş Çak yine selamı Kötünün gözünden Allah Dinle hayatı Ama dön dolaş Yok telaş Çak yine selamı Teşekkür ederiz <laughs> Bu ne? Para vermen lazım. <laughs> öyle bir adet vardı değil mi? Hem centilmen en komiktir, kahramandır kendisi. Ha. Teşekkür ederiz. <laughs> neyse, neyse. Bari şu günü güzel sonlandıralım. O kadar kavga gürültüden sonra şans bize gülsün biraz Ayşe ya. Bundan sonra şans benden yana olacak. Ama işte hayat hep öyle değildi benim için. Ayşe onu giyme, Ayşe bunu yapma. Ayşe oraya gitme. Aman Ayşe mahallede onunla konuşma, adını çıkar. Hadi kızım sen çamaşırları yıka, ütüyü de sen yap. Aa Buse ağlıyor Ayşe, hadi Buse'yi sustur. Yani sen kendini hiç düşünme, kendin için bir şey yapma. Bizim için uğraş dur. Ama şimdi değişiyor galiba. O zaman bu gece buralar senin olsun. Olsun. Herkes dağılana kadar biz de buradayız. En son biz gidelim. Anlaştık. <gülüyor> güzel, güzel. <gülüyor> ya bir şey soracağım sana. Sor bakalım, meraklı kedi. Asansörde anlattığın hikaye gerçek miydi? Yok ya, niye gerçek olsun ki? Ben onu... Sen orada fenalaştın ya. Sen kendini iyi hissetti. Uydurdum ben onu. Öyle şey yaptım yani Yalan söyledim. Ha, yalan söyledim. Hı -hı. Ne oldu ki? Bilmem o an etkilenmişti. Siz kızlar da her şeyden etkileniyorsunuz. Sevimsizsin ya. Şey diyeceğim, ben burayı gerçekten sevdim hatta konumunu Volkan'a atayım biz ara sıra buraya akarız bak. İyi ki söyledin sen bize burayı. Ben bir ayıyla <laughs> evliyim şu an bir kez daha anladım. Ne alaka ya? ya da bir de ne alaka mı diyorsun sen ya? Ne yaptım ki ben şimdi? Ay ne yaptım diye soruyor. Şu an evde Yelda teyzeyle otursan bundan daha az canım sıkılırdı. Ben gidiyorum sen de kalk gel peşimden bir gelirsin gelmez misin artık ne Ayı. Ayı. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz kötü kıza.